Merhaba arkadaşlar, ben Dead Time ve bugün mod tanıtımı serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz diyorum. Tanıtacağımız modun adı Ugocraft. Öncelikle modda yapabileceğiniz şeyler bunlar. Rüzgar gülü, atış tahtası, sonra çok eğlenceli bir atlı karınca. Yeah. Yeah, yeah. Neyse. Şu gördüğünüz portal tamamen bununla alakalı değil. Bu gördüğünüz camsa, havalı camsa bu da alakalı değil. Fakat alakalı olan bir şey varsa o da bu ada değil tabii ki de. Neyse. Gördüğünüz şu havalı butonsa tamamen alakasız bir şey. Ama ne işe yaradı? Şimdi göreceğiz. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle yaptığımızda eğer şuradaki bağlantıyı kesersek orayı fırlatamaz. Hmm. Ne oldu? Neden böyle oldu? Nasıl fırlattı? Diye düşünüyorsanız hepsi bu arkadaş sayesinde. Core Block Cannon. Bunu böyle yatayda koyabilirsiniz. Böyle işte dikey de koyabilirsiniz. Yatay da koyabilirsiniz. Bunu çalıştırmak için içine T N T koymanız lazım. Doğru duydunuz. T N T. Instinct itself.
Terminator.
Şimdi uç bakalım. Yapıştır ve gitti. Neyse. İlk tanıtacağım buydu. İkinci tanıtacağım bu değil.
Uçuyor be. Uçuyor. Uçuyor.
Ee, işte burada. Bu rüzgar gülleri nasıl dönüyor sizce? Kıramıyorum da. Sebebi nedir diye soracaksınız. Bu ne lan? Ha şey açık kalmış. Soracaksınız. Bunun sebebi Core Block Rotation'dır. Core Block Rotation eşe itemleri, blokları döndürmeye yarar. Örneğin burada olduğu gibi. Bunu ayarladım ve döndürdü. İlla rüzgar gülü yapmanıza gerek yok ki yani, o kadar. Mesela bakın bir kapı. Şuradan şöyle yaptığımı dönüyor. Hoppa hoppa. Neden bu tam dönmüyor? Neden böyle yarım yamalak dönüyor? Bakın normalde böyle dönmesi lazım. Bu arada elimdeki şeyin adı kontrol panel. Şöyle e, sağ tıkladığınızda onun, onun içini ayarları düzeltebiliyorsunuz. Ve düzelttiğim daha deminki şey hızlıydı. Şu an manyak hızlı bir şekilde dönüyor.
Tunu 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 tunu. Niye böyle dönmedi sizce? Çünkü gördüğünüz gibi onda bu yoktu. Core marker block on ve marker block off ve altına bir target koyduğunuzda ya off ya da on açıkken açıkken mi? Neyse işte bir tane dönüp buraya gelmesi lazım. Amacı bu. Amacın ne diye sorduğunuzda anlayacaksınız ki amacı bu. Oo, havalı kemik. Mağarada mıyım ben? Neyse. Sıradaki tanıtacağım şey ee, ma marker diyorum ya. Core block slide. Buna tıkladığınızda blokları böyle yatay şekilde ittirir. Bu tarafa gönderir. Tekrar tıkladığımda diğer tarafa. Tekrar tıkladığımda diğer tarafa. Gördüğünüz gibi böyle. Ve bu da core block slide send. Evet, slant. Bu da çapraz şekilde gönderir. Bunu çektiğimde bu tarafa. Ne işe yarayacak? Şimdi bir zombi geldi diyelim. Bir zombi geldi. Evinize girecek. Giremiyor. Mesela bir zombi diyelim evinize saldırıyor. Diye. Çıkamadı. Neden? Ama akıllı bir zombi ise lever'ı çevirip evinizi işgal edebilir. Ve bu havalı yatakla havalı kapıyı açıp evinizi yıkabilir. Ama akılsız bir zombi asla bu lever'ı çevirmez. Üzgünüm. Hmm. Neyse. Nerede kalmıştık? Slide Sand'i tanıttım. Ve sıradaki tanıtacağım şey... Şey kaldı mı ki? Evet, tabii ki kaldı. Hiç biter mi? Şu şey. Havalı cobblestone. Nasıl yaptığımı açıklayacağım, açıklamamı ister misiniz? Niye istiyorsunuz ki? Mesela bakın, çok derine indiniz ve ancak cobblestone topladınız. Ve siz bunu övünmek mi istiyorsunuz? Buraya bir istediğiniz alıcıyı koyun, redstone alıcısı. Core block rotation. Üstüne bir cobblestone ve istediğiniz blok ya da istediğiniz blok.
Şu oğlum. İşte oğlum.
Üstündeki şu şey transmission plate. Ve şunun altında da reception plate var. Gördüğünüz gibi transmission gönderiyor, reception kabul ediyor ve birbirlerini ikisi birbirlerini döndürüyor. Öyle böyle ilişkiler işte, havalı cobblestone. Şimdi yapımlarına geleceksek, gelmeyeceğiz tabii ki de. İlk önce ne kaldı?
Şunu da rotation'la yaptım. Şunu neden niye yaptım haberim bile yok. Evimiz var. Tamam. Geriye kalan tek şey e, nasıl yapıldıkları. Nasıl yapıldıklarına geleceksek marker block off. Marker block on'u koyunca marker block off oluyor. Peki marker block on nasıl yapılıyor? dört tane demir, bir tane redstone ve marker block on. dört tane demir, dört tane redstone, marker block target. dört tane demir, bir piston, üç redstone ve bir stick. Core block rotation. Ve üç redstone, bir piston, dört demir ve bir plank. Wooden plank, istediğiniz wooden plank seçebilirsiniz. Core block slide. Core block slide'ı koyuyoruz. Core block slide slant. dört demir, üç redstone, bir flint and steel, bir piston, core block cannon. bir redstone, üç glass pane, üç buton, control panel, bir insulation plate ve altına bir redstone repeater. Dikkat edin, altına, üstüne değil, karıştırmayın. Falan farklı şeyler. Altına bir redstone repeater, altına repeater, üstüne insulation plate koydunuz mu? Transmission plate, iki demir, bir lapis, bir de slime ball koyduğunuzda one way plate, üstte redstone repeater, alta değil, üstte redstone repeater, bir insulation plate eşittir reception plate. üç demir, bir slime ball, insulation plate ve hepsi bu kadar. Bizi, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hexxit diğer bölümde Hexxit çekeceğim. Bundan bir saat sonra yayınlanacak. Ve Hexxit'i iki dakikada bitirmeyi planlıyorum. Yani çok şey değil yani. Oynadım bir böyle iki üç gün boyunca. Bir gün mağaraya indim. Mağarada meteor parçaları buldum. İnanabiliyor musunuz? Meteor parçaları buldum. Onlar enchant bastım. Hepsi artı on artı on. Sonra yenilmez oldum ya. altı yedi tane kule yıktım. Yani oyundan sıkıldım artık. Ama tek git oynamayı pek düşünmüyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu havalı e, yel değirmenleriyle birlikte elveda sevgili kalbim.